Barış ya bir önerim var mı? Fiyat sigorta yaptırırken tek kriter mi olmalı?
Tabii ki değil. Tek kriter değil. Öncelikle riskin kendisi bizim için kriter. Ve bunun iyileştirilebilip iyileştirilemeyeceği. Daha da önemlisi müşterimizin bunu iyileştirmeye yanaşıp yanaşmayacağı, bununla ilgili bir yatırım planı olup olmadığı. Kaldı ki biz yatırım planlarına da katkıda bulunduğumuz durumlar oluyor. Çünkü bizim için birinci öncelik orada o riskin gerçekleşmemesi. Çünkü o risk gerçekleştikten sonra bizim orada aldığımız fiyat havuza bir sadece katkıdır. Buranın götürüsü çok daha büyük olur. Hem sigorta şirketi için hem de müşteri için. Biz hep şunu söylüyoruz. Evet, biz maddi hasarı karşılarız. Kar kaybını da karşılarız ama o risk ortaya çıktıktan sonra oluşacak pazar payı kaybını ya da e, itibar kaybını karşılayamayız. O yüzden ilk amacımız oradaki riskin gerçekleşmemesi e, ve bizim mühendislerimizin, bizim bakış açımızla müşterimize yardımcı olarak ortaya koyduğumuz önerilerin yerine getirilmesi ya da bununla ilgili niyetin ortaya konması. Bunlar ortaya konduktan sonra zaten fiyat en son noktada karşımıza geliyor. Ee, dolayısıyla fiyat en önemli kriter değil ya da en belirleyici kriter değil. Belirleyici kriter risk ve müşteri davranışı bizim için.
Ee, sigortalı neye dikkat etsin? Bir iki cümlede oradan söylemesi lazım. Söylemen gerekiyor.
E, tabii sigortalının dikkat edeceği bir kere önce sigortalının dikkat etmesi gereken birinci aşamada ne aldığını biliyor olması lazım.
Ya fiyat mı yani? Ucuzu ver alayım mı?
Yani neye karşı sigortalıyor, içeriğini çok iyi anlaması gerekiyor.
İçeriğini bile.
Burada tabii sadece sigortalı değil, aracının da e, çok önemli rolü var. İyi anlatması lazım aracının da al, satın alınan ürünü. Önce buna dikkat edilmesi lazım. Bütün sözleşmede neler kapsam içine alınmış, neler muafiyetli alınmış, neler alınmamış önce buna bakılması gerekiyor. E, tabii ki burada kararı sigortalı verecek. Daha fazla risk tutmak isteyebilir üzerinde ya da daha hiç risk tutmak istemeyebilir. Buna göre bir poliçenin dizayn edilmesi e, ve burada müşterinin de bilgi sahibi olması en önemli konu. E, fiyat tarafı tabii ki önemli çünkü günümüzde e, herkes masraflarını bir noktaya e, getirmeye çalışıyor ama şu demek değil, e, malınızı teslim ediyorsunuz sonuçta sigorta şirketine.
Cebimize bakacağız.
Burada kime teslim ettiği, e, sigorta şirketinin de mali durumu, sürdürülebilirliği tabii ki önemli bir etken.
Şimdi